Hanımlar beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umuyorum ki keyifleriniz yerindedir. Afiyette falan değiliz koçum. Belli ki senin bu ülkenin gerçeklerinden haberin yok. Bu ülkede gençler mutsuz, ceplerinde paraları yok, yarınlara dair en ufak umutları yok. Üniversite mi okuyorlar? Okusunlar. Bulacakları iş var mı? O da yok. Hadi işi buldu. Ya kredi yurtlar borcu, onu da senelerce ödemek için didinecekler. Diğer tarafta mülteciler gelsin, bizden daha çok hakka sahip olsun. Bir de gelsin işlerimizi de alsın, değil mi milyonlarcası? Yok ya, senin gibilere rağmen, senin gibi omurgasızlara rağmen biz bu ekonomiyi de düzelteceğiz, bu borçları da sileceğiz, bu mültecileri de gerekirse mancınıklarla seve seve yollayacağız memleketten. Anladın mı lan? Helal, yürü be koçum, yakışır, aslan parçası, devam et. Hakikaten de öyle şimdi. Düşününce böyle sakin bir tonda anlatmaktansa vurgulayarak, sesi böyle Davudi birkaç ton yükselterek ve karşındakini ezikleyerek üstten sen, sen, sen diyerek hitap etmek tabii ki normal bir e, argümanı sunmaya göre üç dört kat daha güçlü oluyor. Doğrudur. Bunun adı da tam olarak popülizmdir arkadaşlar. Burada tanımını gördüğünüz, yani sokaktaki adamın, sizlerin, sokaktaki insanların e, ekonomik ve sosyal çıkarlarını vurgulayarak, ön yargılarını, duygusal gelgitlerini, o anki ruh hallerini kullanarak onlara duymak istediklerini söylemek ve bunu yüksek bir perdeden yapmaktır. Ve bunu siyasetin her tarafında, yani e, muhalefette, iktidarda, sadece bizde değil, bunu Amerika'da da görür, görürsünüz. Bunu dünyanın birçok ülkesinde, birçok tarih kırılmasında yaşıyoruz. Çoğu zaman başarılı olmuşlardır kitlelere ulaşma konusunda ama iş sonuca geldiği zaman büyük sıkıntılar yaşanmıştır maalesef. E, tamam, popülizm hani güçlü, geçerli bakış açısı. Evet, sonuçları sıkıntı olabiliyor, tamam da alternatifine. Alternatifi sağduyu. Tanımı okuyorum size. İnsanın kişisel günlük yaşantısından edindiği görüş, duyuş, davranış ve düşünüş biçimlerinin tümü. Yani nedir? Okulda aldığınız eğitim, arkadaş çevreniz, ailenizden gelen eğitim, izlediğiniz haberler, izlediğiniz yayıncı, YouTuber, filmler, diziler vesaire, gittiğiniz, gördüğünüz yerler, orada tanıştığınız insanlar haliyle sizde bilinç oluşturmaya başlıyor ve bu sizin düşünce karakterinizi e, bir araya getiriyor. Karşılaştığınız sorunlar konusunda bunlara dayanarak analiz yapıyorsunuz. Tabii ki kimilerinden daha çok, kimilerinden daha az etkileniyorsunuz ama karar merci yine siz oluyorsunuz ve analitik düşünme, yani yaptığı hareketin, söylediği sözün karşıda bırakabileceği etkiyi fark edebilme, sonuçlarını öngörebilme işte sağduyudan öte gelir ki bence popülizme göre sizi uzun, daha uzun süre ayakta tutacak, sizi bir noktaya getirebilecek ya da kendi içinizde, kendi vicdanınızda rahat etmenizi sağlayacak şey sağduyuyla aldığınız kararlar.
Oh yarasın, arada lazım. E bu tanımları biliyorsunuz birçoğunuz zaten. E ben niye yapıyorum o zaman ya? Bildiğiniz bir şeyi niye size tekrar anlatıyorum? Çünkü içinde bulunduğumuz siyasi iklim diyelim o kadar bulanık, o kadar öngörülemez ve değişken ki artık insanların kafasında tanımlar, birbirlerine bakışı, tolerans seviyesi, anlayış seviyesi her şey bulanmaya başladı ve tabii ki tatsız, karmakarışık kaos durumuna doğru gidiyoruz. Öncelikle şunu söylemem lazım. Ee, olabildiğince ben en azından bu hani Pintipanda YouTube kanalında siyasetten uzak durmaya çalışıyorum. Bir bilinç aşılamaya çalışıyorum kendi şeyimce. Çünkü ben şimdi birçoğunuza göre e, çok daha fazla şey gördüm, yaşadım. Bunu üstten görmek olarak algılamayın ama e, daha fazla yaşadım. Daha fazla insan tanıdım, daha fazla okudum, ettim ve hani ben de sizin yaşınızdayken, yani diyelim ki on sekiz yirmi yaşındayken PlayStation kiralayıp kendi adıma kız peşinde koşuyordum şimdi. Ama siz maalesef benim kadar şanslı değilsiniz. Yani erkekler için konuşuyorum ya da kızlar. Keşke hani oyun oynayıp manitanızla takılmanın derdini yapsaydınız. Ama birçoğunuz için bu geçerli değil. O yüzden burada böyle sizinle dertleşiyoruz. Şimdi ülkenin içinde bulunduğu durumu benim size tekrar tekrar anlatmam gerek yok. En iyi yaşayanlar sizsiniz ve yukarıda bir sayaç var. üç yüz seksen üç gün. Sizin söz sahibi ol- olacağınız ve sizin bir şeyleri değiştirebileceğiniz gün sayısı. Bu gittikçe azalıyor ve askerliğini yapanlar bilir, sayılı gün çabuk geçer arkadaşlar. O yüzden özellikle oraya sayı olarak yazdım. Şimdi burada hangi siyasi görüşten olursanız olun hiçbir şekilde fark etmez ve kimse sizin siyasi görünüş, e, siyasi görüşünüze karışamaz. Tabii ki sizi ikna etmeye çalışabilir, sizinle fikir alışverişinde bulunabilir ama en nihayetinde o sandığa gittiğinizde kendi kararınızı kendiniz verirsiniz. Bunu ne X, X bir YouTuber ne bir ben etkileyebilirim, ne çevrenizdeki arkadaşlarınız. Tabii ki onlardan mutlaka belli bir noktaya kadar etkilenirsiniz ama o kararı vakti geldiğinde gene kendi sağduyunuzla vermeniz gerekir. Bunu bir netleştirelim. Şimdi bu temelleri oturttuğumuza göre artık devam edebiliriz. Neden? Çünkü bu gördüğünüz üç yüz seksen üç gün boyunca, yani sandık önümüze gelene kadar e, bu tarz videolarla aralıklarla karşınıza çıkacağım. Hem ben deşarj olacağım, hem sizin yorumlarınızı, video yorumlarınızı, Twitter'daki tepkilerinizi okuyacağım. Kafamda tekrar şablonlar oluşturup yine karşınıza çıkacağım. Hem sizin fikirlerin, siz fikirlerinizin karşılık bulduğunu göreceksiniz. Sadece benden değil, diğer arkadaşlardan da. Ama tekrar tekrar belirtmek lazım. Burada hangi siyasi partiye ya da hangi ideolojiye e, hani gönül verdiğiniz diyeyim önemli değil. Çünkü daha seçime bir yıl var. Çok şey değişebilir ve kimse siyasi tercihleri yüzünden hor görülemez ya da ne bileyim e, rencide edilemez. Bu kadar basit. Çünkü karşınızdakine akçomar, oktrol, fıktrol, bıktrol dediğiniz zaman otomatik kaybedersiniz karşınızdakini. Bu kadar basit. Yani ben bana hey ya boomer ya da boş yapıyorsun diyen birine bir daha dönüp bakmam. Ben işime gücüme devam ederim ya da konuşabileceğim, hani fikir alışverişinde buluşa, bulunabileceğim başka bir insanla devam ederim. Lan bunu açık yapmışım ben ha. Neyse. Evet, popülizm diyorduk arkadaşlar. Ülkenin ekonomisi ortada. Yani bunu anlatmama gerek yok. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. E, artık hani kendi adımıza oyun konsollarının on beş, bilgisayarların yirmi yirmi beş, oyunların bin T L olduğu bir dünyada bizim derdimiz buysa bir de sokaktaki esnafın ya da beyaz yakanın, çalışanın derdi ne haldedir? E, ne olacak? Biz bu ekonomiyi düzelteceğiz. Kimse eve aç girmeyecek. Dış yatırımcıyı da getireceğiz. İç piyasaya da güven sağlayacağız. Helal olsun. Güzel söylem. Da nasıl? Yani sadece yakın geçmişimize bakarak işte e, yasama, yürütme ve yargı üç ayrı erkin, güçler ayrılığı ilkesinde e, sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Ne davalar var yani, işte siyasiler içeride, gazeteciler içeride, komutanlar içeride. Sırf en az benim sayabildiğim isimlerini vermeyeceğim ama biliyorsunuzdur, dört tane partinin ya kapandı ya kapatılma tehlikesi yaşadı. Şimdi böyle bir durumda sen dışarıya nasıl güven vereceksin? Kendi halkına bunu nasıl ikna edeceksin? Suriyelileri, Afganları, yani mülteci konumundaki, göçmen konumundaki e, insanları geri göndereceğiz. Evet gönderelim tabii ki. Lan zaten ülke olmuş seksen milyon. Sana bana zor yer var. İnsanlar ev, evde oturamıyor, ev bulamıyor kendine. Gençler zaten ayrı ızdıraplar çekiyor. E diğer tarafta bizim bile yararlanamadığımız haklardan onlar yararlanıyor. Tabii ki gitsinler. Gidip kendi ülkelerine dönsünler artık. Savaş bir şey kalmadı. Burada hemfikiriz. Ama bunu zorla, onu demeyeyim hadi, seve seve, mancınıkla böyle pıçık fırlatarak yapamazsın. Böyle bir şey yok. Bunun altyapısını hazırlamak zorundasın. Ve bakıyorum hala evet hiçbir siyasi partide, tabii ki entegrasyon diyenler o ayrı. Onlara şey yapmıyorum yani. Kendi adıma ben katmıyorum. O eğer katılıyorsanız sizin görüşünüzdür. Ama hiç kimse somut bir altyapı şeyi çizemiyor. E, dolayısıyla insan onu arıyor. Eğer ki en büyük dertlerimizden biri göçmen sorunuysa, işte beş, altı artık kaç oldu sayısını biz de bilmiyoruz. Bunun bir altyapısı olmak zorunda. Çünkü bunun için A B'den fonlar alındı. Diğer tarafta güvenli alanlar kuruldu. Hani bazı şeyler sadece bizim istememizle, bizim hareket etmemizle olmuyor. Vaktinde kapıları açtık, olmadı geri kapattık vesaire vesaire. İşte sağduyu bu noktada devreye giriyor. Tabii ki kimseye yani düşman değilim. Kimseye hani hiçbir ülkenin insanına karşı şeyimiz yoktur ama komşu, ya benim için komşu komşudur. Misafir de biraz durur gider. Çok düz bir mantık. Bunu E, mantıklı bir zemine oturta, oturtabilen tabii ki öne çıkar. Yoksa herkes gönderiyor. Zaten şu anda Suriyelileri ya da diğer mültecileri hani alalım bizde kalsınlar diyen en azından kendi adıma benim çevremde yok. Tekrar diyorum, eğer seviyorsanız o da sizin görüşünüz. Diğer tarafta yine son dönemin popüler konusu K Y K borçları. Her gelen parti gene herkes yani sağ olsun K Y K borçlarını sileceğiz. Bizim öğrencilerimiz hayata elli milyon lira bo- şey elli bin T L borçla başlamayacak. Gelecekleri olacak. Tabii ki olsun. Da nasıl? Yani K Y K borçları silinsin. Bana uyar. Ben kendi adıma K Y K borcumu iki bin on dörtte mi ne ödemiştim? Ee, benden yana helal olsun yani. Ama şu anda o borçları ödeyenler ya da vaktinde ödeyemeyeceği için almayanlar, o yüzden sırf daha zor şartlarda öğrencilik geçirenler ya da halihazırda <clears throat> krediyi ödemek için eşinden dostundan borç alan, kredi kartı batağına düşenler. Yani bu noktada tamam, gençlerin gençler hayata borçsuz başlasın. Kredi borçları da silinsin. Benden yana okey. Ama diğerleri, diğerlerini ne yapacaksınız? Ya da devreye giren yasa geçmişe doğru yürüyecek mi? Onlara da faiziyle iade edilecek mi? Bunlar hep kafada soru. Tabii ki bunu kamu vicdanını ve hukuku yaralamadan çözen e, parti diğerlerinin önüne geçecek. Ama kimse gene alternatif sunmuyor. Yani öğrenciye sen e, bir sübvanse mi yapacaksın? İkinci bir teşvik mi çıkaracaksın? Ya da geçmişe yönelik hazineye ne kadar büyük bindirse bindirsin geçmişe öde, geçmişe yönelik ödeme mi yapacaksın? Bunları birilerinin böyle tık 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 karşımıza koyması lazım ki biz de sizinle tartışabilelim. Yoksa sorularınıza cevap vereyim. Ülke ekonomisi düzelsin mi? Düzelsin. K Y K borçları bir şekilde silinsin ya da hani ekonomiye zarar vermeyecek şekilde ve diğer insanlara kamu vicdanını e, rahatsız etmeyecek şekilde e, yok edilsin mi? Olsun. Bence bütün gençler hayata borçsuz başlasın yani. E, mülteciler gitsin mi? Gitsin. Tamam. Ama hep o tamamlardan peki nasıl? Yani sormamız gereken soru bu. Uzunca bir süre önümüzdeki bir yıl boyunca cevaplar arayacağımız ve hani siyasilerden dinleyip kararımızı netleştireceğimiz sorular, tabii ki bunlar daha çok eklenecek, gene konuşacağız bunlar. Ama en azından bu ilk bölüm açısından hani derdim sorunları gündeme getirip cevaplar aramak değil. O zaten ben ben oyun oynayan adamım. Ben fikirlerimi belirtirim. Bunu beni temsil edeceğini düşündüğüm insanlardan beklerim. Siyasilerden. Sizin için de geçerli. Ama kesin olan bir şey var arkadaşlar.
Bu ülke çok çok badireler atlattı. Hani tamam ben yaşım gereği bazılarını biliyorum, bazıları benden de eski. Çok çok badireler atlattı. Yeri geldi apoli, hani e, apolitik bir kıvama geldi. Yeri geldi inanılmaz politize oldu ama artık şu anda yani iki bin yirmi iki itibariyle sinir uçlarımıza kadar hepimiz politikayla, siyasetle e, şey olduk artık. Onunla yatıp kalkıyoruz yani. Hani şu anda diyorum ya, sevgilinizi düşünmeniz gereken yerde bilmem ne partisinin liderini düşünüyorsanız bir terslik vardır. Ve bunun değişimini yine sizden başlıyor. Tek ricam bu, bütün bu anlattıklarımı düşünün. Yapabildiğiniz kadar gündelik hayatınıza ve düşüncelerinize yansıtmaya çalışın. üç yüz seksen üç gün kaldı seçimlere. Bakalım bir dahaki sefere görüştüğümüzde sayaç kaç olacak? Kendinize çok çok iyi bakın ve yapabiliyorsanız esen kalın.